Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, sayın milletvekilleri, Sayın Bakan, Milli Savunma Bakanlığımızın değerli bürokratları. Nüfusu 90 milyona yaklaşan 780 bin kilometre karelik dünyanın çok özel bir noktasında jeopolitik değeri tartışılmaz bir ülkede ve aynı zamanda ateş çemberi içinde kuzeyimize baktığımızda Ukrayna-Rusya savaşı, güneyimizde Gazze'de hala bitmemiş bir savaş, belirsizlikle dolu olan bir Orta Doğu coğrafyası, doğudan batıya, kuzeyden güneye böyle bir alanda ülkemizin savunma harcamalarının yüksek olması ve giderek artış göstermesi gayet anlaşılabilir bir şeydir. Nitekim dünyanın en büyük 100 silah üreticisi şirketi arasında Aselsan 43. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ 47. Roketsan 71. ASFAT 78. ve Makina Kimya Endüstrisi 80. sırada yer alıyor. Bu arada NATO verilerine göre Türkiye'de savunma harcamaları 2023'te tahmini 16.6 milyar dolarken bir yılda yaklaşık %37 oranında artmış ve 2024'te 22.7 milyar dolara çıkmış. Bu da gayri safi milli hasılanın yaklaşık %2.1'ine denk geliyor. Az önce Sayın Bakan da ifade etti. Bu sene gayri safi milli hasılanın %2.13'ü savunma harcamalarına hasredilecek. Bütün bunların anlaşılabilir olduğunu teslim ederek bu noktadan hareketle bazı kalemlerin net olması ve belirsizliklerin bulunmaması gerektiğinin altını çizerek konuyu Eurofighter anlaşmasıyla ilgili bazı hususlara getirmek istiyorum. 27 Ekim tarihli anlaşmada 20 adet Eurofighter Typhoon uçağının alımı söz konusu oldu ve İngiltere Başbakanı Starmer Ankara'da Mürtet Hava Üssü'nde mutlu bir şekilde 8 milyar sterlinlik bir anlaşma yapıldığını ifade etti. Sonra gitti İngiltere'de bu rakamı 10 milyar sterlin olarak verdi ve 20 bin kişiye İngiltere'de istihdam sağlanacağını belirtti. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalarda 5.4 milyar sterlin, yani yaklaşık 10.7 milyar dolarlık bir harcamadan söz ediliyor. Şimdi tabii bu tür anlaşmalarda birim fiyattan ziyade paketin tamamı önemli. Uçak gövdesi, motor, simülatörler, eğitim, bakım altyapısı, yedek parça stokları, silah sistemleri, mühimmatlar, belli bir süre için lojistik destek, bunların hepsi hesaba katılması icap ediliyor ama biz bu anlaşmada Eurofighter Anlaşması'nda bunların yer alıp almadığı konusunda net bir bilgiye sahip değiliz. Kuveyt 28 Eurofighter için 7.96 milyar euroluk bir anlaşma yapmış. Yani kabaca uçak başına 285 milyon euro tam paket olarak düşüyor. Katar gene 24 uçaklık aynı pakette benzer büyüklükte olduğu biliniyor. Silahlar, eğitim, destek hepsi dahil. Şimdi dolayısıyla Türkiye'nin 20 uçak için 7 ila 8 milyar sterlinlik bir zarf için pazarlık yapıyor olması uluslararası emsallere göre normal değil, pahalı gözüküyor. Bu konuda Sayın Bakan ve Bakanlık bilgi arz ederse uygun düşecektir. Tabii şunu hatırlamamız da gerekiyor. Biz bu noktaya ki Eurofighter alımı zorunlu gözüküyordu. Zira Türkiye'de büyük bir zaaf, savunma bakımından zaaf teşkil eden bir durum söz konusu. Eğer F-35 programından çıkarılmış olmasaydık bu S-400'ler nedeniyle onların da akıbeti meçhul, ne işe yaradıkları, ne yapıldıkları, 2,5 milyar dolar niye verildi, nereye verildi ve karşılığında ne alınmış oldu? 12,5 milyar dolarlık F-35 programından ve daha da getirisi olacak bir programı terk etmek zorunda kalmaktan gayri bir de CAATSA yaptırımlarına ülke maruz kaldı ve 100 F-35 uçağını 9 milyar ödeyerek alacakken şimdi onun beşte birini, onun çok altında bir teknoloji olan Eurofighter alımı için ödeme durumundayız. Sayın Cumhurbaşkanı Amerika'da yaptığı temaslardan sonra Trump'ın kendisine F-35 konusunda söz verdiğini söylüyor ama Trump'ın sözleri, Amerikan Başkanı'nın sözlerinin geçerliliği nedir, ne kadardır? Bugüne kadar son 6 aylık, 7 aylık uygulamalarından görebiliriz. Kaldı ki verdiği sözün de yerine gelmesi halinde bile son derece şüpheli olmakla birlikte İsrail ve Yunanistan'la kıyaslandığı zaman hava gücümüz oradaki F-35'lere bakıldığında üst segmentte teknolojik üstünlüğe nasıl giderilebilecek ülkemizin bu açığı, bunu bilemiyoruz. İsrail derken F-35'lerin özel bir Adir diye özelleştirilmiş 5. nesil uçaklara sahip ve oradan edindiği eda ile adeta Türkiye'ye karşı tehditkar bir dil kullanmaya da devam ediyor. Daha çok yakın tarihte Netanyahu'nun Türkiye'ye F-35 alımına, İsrail'in Amerika tarafından buna verilmesine asla izin vermeyeceği Açıkça ifade edildi ve aynı Netanyahu, İsrail'in soykırımcı başbakanı Netanyahu, Türkiye'ye F-35 aldırtmayacağız demenin ötesine geçerek Suriye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanabileceği bir askeri üssü vurduklarını ve Türkiye'nin oradaki askeri mevcudiyetine de izin vermeyeceklerini söyledi. Şimdi hal buyken konu Suriye'ye gelmişken Suriye'de Türkiye'nin bazı angajmanları olduğu, Savunma Bakanlığımızın girişimleri olduğunu biliyoruz. Az önce Sayın Bakan'ı dinlerken ilginç sözcükler kullandı. Bir bölümde aynen metinden okuyorum. Başta PKK, PYD, YPG, SDG olmak üzere hiçbir terör örgütün bölgede kök salmasına ve farklı adlar altında faaliyet yürütmesine izin vermeyeceğimizi bir kez daha hatırlatmak isterim dedi. Hemen altındaki paragrafta yakın zamanda taraflar arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan görüşme ve koordinasyonlarda Suriye ve SDG arasındaki entegrasyon sürecinde hızlı bir şekilde tamamlanmasını bekliyor. Halihazırda sahadaki gelişmeleri yakından takip ediyor. Her zamanki hassasiyetimiz, tüm tedbirlerimizi alıyoruz. Bu çerçevede komşumuz Suriye ile yakın bir diyalog halindeyiz dedi. Şimdi bu iki paragrafın üslubu, ruhu ve dili birbirine çelişiyor. Sanıyorum daha önceki paragraf eski alışkanlıkların getirdiği bir paragraf ve giderek bunun terk edilmesi ve Suriye'de tehditkar bir dil yerine Suriye'deki bütün unsurların, bütün aktörlerin yönelik teşvik edici, birleşmeye yönelik teşvik edici ve bu tür telkinde bulunucu bir dil kullanılması isabetli olacaktır. Daha bir hafta önce benim de hazır bulunduğum bir toplantıda SDG'nin başkomutanı sıfatını taşıyan Mazlum Abdi, Türkiye'ye teminat verici bir üslupla entegrasyon çalışmalarının devam ettiğini ve entegrasyon halinde hiçbir şekilde Türkiye'ye kendilerinin bir tehdit teşkil etmediğini ve Türkiye ile de görüşmek istediklerini ifade etti. Savunma Bakanlığımız bu konularda esnek olup Suriye'nin birliğine hizmet edecek bir dil kullanması ve yaklaşım göstermesine isabet vardır. Şunu da ifade etmek isterim. Suriye, Suriye dediğiniz şu andaki Şam yönetimi daha 2 ay öncesine kadar dünyada terör örgütleri listesinde yer alan bir durumdu. Şimdi ondan çıkması fevkalade memnuniyet vericidir. Ama Türkiye İsrail'e Suriye'yi teslim etmemek, İsrail tehditlerine karşı sağlam durmak için kendi savunma harcamalarını dikkate almanın yanı sıra tekrar edeyim, Suriye'deki bütün taraflar arasındaki birliği teşvik edici bir dil ve bu temasları yürüterek rol almasında ülkemizin güvenliği ve Suriye'nin birlik bütünlüğü bakımından da sonsuz yarar vardır. Bu vesileyle bakanlığa bu uyarılar nezdinde ve bütçe konusundaki Bir takım belirsizlik ve muğlaklık içeren noktalarda da açıklık getirmesi dileklerimle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.